Lan? Nasıl yaptın lan?
Ha!
Ne bakıyorsun oğlum?
But I don't care, 'cause I know it's so.
Merhaba ben Dokan ve Skyblock sezon 2 bölüm 1'e hoş geldiniz. Yanımda Deniz var.
Merhaba.
<laughs>
He.
Biliyorsunuz önceden bir Sky...
<gasps> Düşecek.
Hayır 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 hayır. Önceden bir Skyblock şeyimiz vardı, videolarım vardı. Sezon 1 olarak bir 10 ay öncesinde falan. İşte ben de tekrardan başlatayım dedim. Çünkü Skyblock bence sevilen bir seri. <laughs> Lan düştü.
Düşüreceksin, düşüreceksin.
Lan gitme.
Çekil, çekil.
Ve adayı açtığımızda bu inek vardı. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama ellemeyelim onu şimdi. Neyse kanka, ben tüm itemleri kendime aldım.
Ben bunu sevdim ya Daisy'yi.
Bak. Al şunları.
Ay çok sağ ol ya.
O en azından çıplak kalmayacaksın yani. Neyse şimdi şunları şöyle koy. Hemen bir ben cobblestone şeyini açıyorum. Cobblestone generate. Lan bir çık.
Eskiden çok küçükmüşüz ya.
Oğlum.
Sezon 1'de.
Sezon 1'de seslerimiz. Lan nereye, ne yapıyorsun?
Ne bileyim sen kazınca ben de kazdım.
Oğlum bir dur, cobblestone jeneratör yapıyorum. Nasıl yapıyorduk? Şuraya bir tane blok koyuyorduk. Çık bir çık. Şuraya şöyle kır.
İlk önce sınırsız su yapsaydım bir. Bak şurayla şurayı da kıralım, şuraya su koy.
Aa doğru. Bir dakika bir dur. Bir dur. Şunu bir alayım. Bir sınırsız suyumuzu da yapalım. <clears throat> Dur. Bir dakika. Abi yapmasana ya.
Abi ne güzel oldu işte.
Salak, bozuyorsun. Buradan yana akıyor, çalışmıyor.
Akmıyor oradan yana.
Bir dakika bir çık. Şunu da al. Tamam. Koy şuraya. Oldu tamam. Al şuradan bir tanecik. Koy buraya.
Koy oraya.
Evet.
Bak bunu kırınca akmıyor.
Bravo.
<laughs> Aa Daisy düşüyor.
Ya. Ne Daisy, hayır ya Daisy bir rahat dur be. Ya ben şimdi
Bekle ben bunu çukur açacağım ya.
cobblestone yapmaya şöyle kalsın. La ağacı kazmadık lan. Ağacı kazmadan cobblestone generator yaptık.
Ha gitti.
Abi oynaşma. Hadi ben iki tane ağaç kırdım, sen geri kalanını kır.
Ama kırıyorum.
Sakın vurma, itemler de gidiyor. Şöyle.
Vurulmuyor ki.
Ha doğru lan. Şuraya crafting table'ımızı koyalım. Şöyle bir 4 stick. Ana. Bir tane odun versene.
Ah.
Teşekkür.
Üzerimde fazla hiç tam taşımayacağım.
Şöyle. Tamam. Ben tahta kazma yaptım.
Aa, sapling.
Ne yaptın?
Sapling.
Ha, chest'e koy ha, kaybetme onları.
Diktim.
Diktin mi? Ha, tamam, o da olur. 3 tane cobblestone şey yapıyorum ben. Taş kazma için. Tamam. Kanki al şu sende kalsın.
Heh. Ver onu.
Sen şimdi ne yapacaksın?
Abi yapmasaydın.
Taş kazma yaptım abi.
3 tane daha taş kazardın. Bana da şey yapardın, taş kazma.
Tamam, taş kazmam var, yapayım sana 3 tane daha. Ne fark edecek oğlum?
Neyse tamam.
Lan Daisy bir rahat dur be, ne yapıyorsun ya? Şşt, ölme sen lazımsa. Öldürek mi bunu? Hayır hayır, bölüm 2'de.
Yok ya, bence bir çukur açalım. Çukurun içine koyalım.
Tamam, suya girsin, suya. Gir suya bak, sana jacuzzi keyfi yaptıracağım.
Hop düşüyor.
Şşt, dur. Dur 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 dur. Daisy gir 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 gir. Lan bir. Amına. Gir. Hah, oh oh, jacuzzi keyfi.
Girdi. Çıkma oradan.
Evet.
Oradan çıkma.
Tamam, çıkmaz o ya. Elleme, arkasından dayama.
<laughs>
Abi taşlar yanıyor ya. Lan nasıl çık? Nereye gidiyorsun? Abi sen şuna uğraş Allah aşkına, ben taş kazıyorum. Ben uğraşamam onunla.
Ben de uğraşmayacağım onunla. Bir dakika, ben ne yapacağım?
<laughs> Sen bir işe yaramayacaksın ilk bölüm yani. Göt kadar yerde ne yapabiliriz ikimiz?
Aa, ben Daisy ile oynayacağım.
Tamam, sen onu jacuzzi'de
Şimdi Twitch'teki canlı yayın aklıma geldi.
<laughs> sus.
<laughs>
Tamam. Şey değil mi hani? Abisi.
Evet.
Tamam, sus sus.
3 tane şey versene. Taş.
Kanki şimdi bir şey diyeceğim. Sen şimdi şu topraklar var ya, toprakları aşağı doğru kaz, şu sular hariç bak.
Ben.
Şu suların etrafını kırma. Tamam. Oraları ben bir taş yapacağım, sonra da genişleteceğiz. Kaz, suların etrafını kırma dedik sana.
Tamam, burası suyun etrafı mı?
Tamam işte, kırma.
Ok.
Abi Allah aşkına sinir oldum ben şuna. Ah ah ah. Şşş. Nereye girdi, nereye girdi, bak bak. Kalsın orada.
Nerede? Yanacak şimdi.
Ya hadi be. Ya yanarsa yansın, kendi eceliyle ölsün. Evet, havada duruyor.
Bence bir işe yarıyor ama neyse.
Bence de bir işe yarıyor ama biz bilmiyoruz değerini. Öldüreceğiz. 25 tane tam. Öldürüyorum ben ya bunu.
Büyüteyim mi balığı? Topraklarla.
Aa, topraklarla değil, toprakları şeyde kullanacağız, tarımda. Evet bak, işe yarıyormuş. 3 tane et verdi bize.
Çok sağ ol ya.
<laughs> Ben bir fırın yapıyorum. Tamam, fırınımız da hazır. Bir tane de chest ama yapamıyoruz.
Boş ver işte ya, bu yeter.
Yalnız bu ağaç büyümez ha orada. Alan yok.
Yokla varmış odunumuz. Kanki odunla şimdi ikimize de kılıç mı yapayım yoksa
Kılıcı ne yapacağız?
zombiler spamlanacak büyütünce burayı.
Onu büyütünce yaparız.
Olsun kalsın hazırda.
İyi tamam. İki tane taş kılıç yapacağım.
Şöyle. Tamam al. Hop düşüyordu stickler. Bak attım, bak yanmasın.
Hani?
Arkanda.
Aldım.
Al şunların bir tanesi. Yeme ya da neyse şu etleri yeme sakın.
Bırak kalsın ya.
Zaten acıkınca itemleri stick tamam al, iki tane kalmış zaten.
Bana iki tane stick versene.
Acıkınca itemleri chest'e koyarız. <clears throat> Şey yaparız. Öyle atlarız aşağıya.
Atlasak.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. <laughs> Neyse en son taş kazıyorduk değil mi? Kanka kazsana lan şuraları.
Ben. Nerelere?
Şey al, şu fidanı al. Ama bak sakın yere düşürme ha. Tamam.
Düştü.
Gördüm aldığını.
Tamam. Şu kenarları
Abi ya da sen şey yap, sen <clears throat> taş kaz, ben ayarlayayım bu adayı.
ayarla. Al. Taşları koydum buraya.
Tamam. Ben sana pickaxe atmıştım zaten. Ana bu iki katlıymış.
Neresi?
Ada iki katlıymış.
Ha, böyle adayı hiç sevmiyorum ya. L şeklinde oluyor, onlar daha güzel.
Aynen. Ama olsun. Buna da şükür. Allah abi. Korktum lan. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Aa düşüyordum ha. Vallahi düşüyordum. Şu yanlardan alayım şunları.
Al al.
Taş versin. Abi sen bakma buraya.
Bak.
Ben ayarlıyorum. Sen git şey yap. Lan bir çık.
Bak bak şuna.
Taş kır.
Al.
Ya ne yapıyorsun?
Gitti taş. 11 tane taş gitti.
<laughs> Ya.
<laughs> Ya of Doğukan ya.
Oğlum sana of lan, bir git diyorum, bir bakma diyorum ya.
Tamam bakmıyorum.
Toprak çok da Allah. Öz abi taşını çaldım.
Az önce 11 taşımı çaldım.
Aa bak toprak gidiyor sudan ha. Yalnız buradaki şey bozulmuş.
Ney?
Sınırsız su. Evet.
Hani?
Bir dakika dur.
Bak sınırsız işte.
Ha tamam. Bir an böyle. Ha aynen tam bir an akıyormuş gibi geldi de.
Bu çok güzel.
Taş.
Taş kazmak çok eğlenceli.
<laughs> La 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 Deniz gidiyorum, Deniz gidiyorum, Deniz gidiyorum. <laughs>
Oo, sen ne yaptın buraya?
Aha kum buldum. Şu kumu almam lazım, dur.
Ay geber.
Şunu bir.
Çekil. Alt.
Aşağısı boş, aşağısı boştur, aşağısı boştur, çık.
Değil, tam ortası.
Çık, aşağısı boştur.
Deneyeceğim.
İtemlerini koy salak, üstünde şey var. Zırhı koy.
Hiçbir şey yok.
Zırhı koy, zırhı.
Hazır, tamam, dur dur. Bir dakika koyuyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah.
Bir daha kır.
<laughs> Şunu koyayım da. Emin misin? Bak kırıyorum. İlk önce şunu kırayım, dur. Çekil. Burada bu varsa bunun altı da o zaman doldur. Kırıyorum. Kırdım. Hayda. <laughs> Bir tane daha kum.
<laughs> Hadi onu da kır.
Kırıyorum.
<clears throat>
Bekle ilk önce. Abi buraya bir şey oldu. Bunun altı boş mu?
Orayı kırma, orayı elleme bak, sınırsız su bozacak. Tam kır, ben kırıyorum abi, yukarıdan kırıyorum. Çık çık çık.
Dur ya.
Çık.
Çekil, ben kıracağım. Çekil. Hı. Kırıyorum.
Oo tamam tamam.
Katman kayası.
Katman kayası, tam çık.
Bari oraya kadar kazıp tek şey yapalım.
Şöyle kapat suyu. Ne yapalım? Ben şuraya...
Oraya kadar kazıp katman kayası etrafına
Abi buradan zaten gözüküyor abi. Tamam, şurada bir katman daha var şurada.
Ne?
Şöyle en dibine gelip F5 basınca
Tamam.
şurada da bir tane var. Tam buraları alıyorum ben. Çık bir çık abi, git taş kaz ya.
Taş.
Tamam ya burası. Bir dakika. Bak o abi var ya, üstüne oturup atlayacaktım aşağıya. İyi ki atlamamışım.
Ne yapıyorsun? Kırdın kırdın.
Bir dakika dur. Şuradaki suları alacağım ya. Ay toprakları.
Şunu da kırıyorum ben. Etraftaki toprakları kırıyorum.
Ben alttakileri kırıyorum da şu yukarıdan gelen suyu keser misin?
Bir dakika. Yukarıdan su mu geliyor?
Tamam. Ay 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 gidiyorum.
Oh!
Deniz sıkıştım Deniz. Ha tamam. La her yerden su akıyor. La, Deniz gittim. Tamam tamam tamam. <laughs> Lan Deniz.
Oh! <laughs> Çabuk çık oradan. <laughs> Çekil.
Her yerden su geliyor, lanet olsun ya. Tamam.
Bir dakika, ben şu tarafa doğru şöyle geçeyim biraz.
Bu kadar toprak yeter. Şuradakini de alacağım. Tamam yeter bu kadar.
Şuraya yapalım mı sınırsız suyu?
Nereye?
Böyle kenara doğru açalım mı?
Bekle, ben şu an bir taşla kaplayayım şurayı. Tamam ya, şu an genişletebiliriz. Yo bir dakika, genişletemeyiz. Şurayı düzelt. Tamam. Bunların altı boş mu?
Neyin altı boş mu?
Aynen boş. Abi korkuyorum lan.
Doğukan biraz taş versene ya.
Vereceğim dur. Ne yapacaksın ki oğlum, kaz işte.
Sen ver taş biraz. Üşeniyorum.
Abi niye böyle genişletiyorsun?
Oraya sınırsız suyu koyarız. Burada boş boşuna şey oluyor. Ayak boğuluyor.
Bir dakika, ben orayı bir birleştireceğim şöyle. Bir dakika. Abi dikkatli ol ha. Vallahi shift'e.
Birleştiriyorsun. Şuraya bir tane daha taş. Neyse gerek yok.
Dur.
Bak bozdun.
Neyi bozdum abi?
Simetriyi.
Oğlum, oraları kapatacağız ya, bir dur.
İyi, tamam.
Bir ilk önce ada genişlesin, sonra ben onu santimi santimine simetrik yaparım.
Peki.
Daha taş, bir dakika, ben bir chest'e boşaltıyorum envanteri. Atlayıp geliyorum.
Ben de mi atlasam? Abi taş bırakmanı bekledim.
Şunları da
Taş bırakmadın hiç.
taşları biraz bitirdim. Oba.
Skyblock ilk bölümde bu şekilde oluyor işte.
Aynen, geldim. Şimdi şunları,
Niye alıyorsun ki onları üzerine? Düşeceksin. Göreceksin.
oğlum şeyleri aldım. Taş, kılıç, kazma. Toprakları da bırak. Topraktan sonradan bir tarım alanı yapacağız ha.
Yaparız.
Tamam. Şu an sadece bana ihtiyacım olan bu. Bir dakika, bir slash money var mı? Varmış. 0 dolar.
Aynen.
Tamam, ben niye üstüme deri ceket alıyorum ki, onu da bırak. Evet. O zaman sen genişlet, ben biraz daha kazayım.
Kas. Şu an üzerinde ne kadar var?
Üzerimde 2. Hepsini harcadım ben. 4.
Tamam.
Aa, bu arada görevler de var ha, challenge'lar. Onlara da başlarız biraz genişledikten sonra. Aynen, sen orada dursana bak. Yananlar sana geliyor. Gelmedi.
Bekle dur bir. Şunu.
Oha, uçtu lan, uçtu bir tanesi. Kanka çok kötü şeyler deniyorsun ha.
Evet.
Bak sana geldi yandıktan sonra.
Çok güzel oldu.
Aynen, şu an sistemi kurduk.
Bir tane daha lav olsaydı. Görevlerde veriyor mudur ki?
Gör bir dakika, bir şey bir bakayım, bir dakika bir çık. İkili nasıl yapabiliriz bunu?
Şu tarafa doğru açmamız lazım.
Aa, dur. Şuradan bak. Şuraya bir su koymamız lazım sadece.
Kırma, bir bekle.
Bir dur, hayır hayır, chest'i kırma. Kırma. İçi dolu.
Başka bir yere taşıyacağım.
Abi içindekileri al, öyle kır, hepsi fışkıracak şimdi lava.
Aldım.
Şurayı şöyle kapat. Bak ikincisini yapıyorum.
Yap. Şimdi şunu. Chest'i nereye koyayım?
Bir dur ya, şu sana da bir yer açayım da. Şey nerede lan? Kova kova.
Kova şeyde, chest'te. İnşallah mouse click seslerim gelmiyordur.
Ne seslerin?
Mouse click.
Geliyor. Aha gel. Şu tarafa geç. Şu tarafa.
Tamam.
Evet. İkili sistem. Ya yine ben ya. Yine aklımı çalıştırdım.
Müthiş Doğukan. Fazla uzun olmadı mı?
Ne?
Video.
Yo. Ya hep sana ne la, upload ben upload ediyorum.
Kaç dakika?
Sanki sen ediyorsun.
Evet, 0.2 megabit internette
Aynen, o da var.
giren sana giriyor.
Şu şeyi ya, şu arayı kapatayım zaten. Bitiririm belki. Hop tamam. Ne kadar var taş?
6 tane var.
Dur, bende 30 tane var. Şurayı şöyle.
Gayet hoş oldu.
Aya, ilk bölüme göre <clears throat> gayet iyi büyüttük yani.
Evet.
Kazmam mı kırıldı?
Aynen kırıldı. Ama şimdi abi sapling buradaymış, tamam.
Benim de kırıldı.
Korktum.
Bir dakika, şeylere, toprakları versene bir bana. Ya da bırak bırak, onu ikinci bölüm yaparız.
Chest.
Onu ikinci bölüm yaparız.
Şuraya bir ağaç çektim ben.
Aa, öyle yapma işte kanka.
Niye?
Ben ayarlayacağım ya, ona ikinci bölüm özel bir yer ayarlarım.
Bari bir tanesi büyüsün ağacın.
Tamam ya.
Kemik lazım değil, değil mi?
Lazım lan lazım, elleme.
Niye?
Ay, hızlı büyütmek için.
Ben de onu yapacaktım zaten.
Şimdi yapma, şimdi yapma. Abi bir sakin lan. Bir bölümde bitirmeyeceğiz Skyblock. <laughs> Aa bak tam yetti ha, bak tam yetti.
Olsun, heyecan.
Allah, lava düşüyordum ha.
Büyüteyim mi?
Aa, aa, aa.
Hadi lütfen.
Şş, gel yanıma hadi bitirelim. Gel.
Hadi.
Evet arkadaşlar, Skyblock'un ilk bölümünün sonuna geldik. Eğer Skyblock'un devamını istiyorsanız 3 ne yaptın lan?
Büyüttüm.
300 like atmayı unutmayın. Yani 300 like'ı geçerse daha hızlı gelir Skyblock serisi. Neyse arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. İyi günler, kendinize iyi bakın.